Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle birlikte akedo turnuvası yapıyoruz ve yanımda kankim Doruk var.
Merhabalar. Ne yapıyorsun Batuş?
İyiyim. Arkadaşlar eskiden ben oyun videosu çekiyordum da şimdi akedo videosu çekmeye başladık.
Lan Allah. Evet.
İyiyim. Şimdi Doruk, ben sıralama yapayım mı dördünün?
Ha, dördünü değil. İlk ben.
Tamam. İlk, tamam.
Arkadaşlar, beyaz öfkeyle karakterlerini göster.
Şöyle yapacağız Doruk. Böyle gözüküyor.
Beyaz öfkeyle ekran kıran.
Uf, tek atar. Yine Doruk tek atar. Haberin olsun. Şimdi turbo 5.
Bunun hasarı kaç? Senin canın kaç?
4. Ama ben sana tek atıyorum. Turbo Çaksi vs Kırbaç Kuyruk. Zorlayacağım seni.
Hadi bakalım. Sıra bende.
Baseball vs Hiper Kilit.
Ve arkadaşlar Piper ay kırbaç kuyrukla da burnout kalıyor.
Tamam, Burnout Kırbaç kuyruk mu?
Ay! Hırçın ayı.
Hırçın ayı. Şimdi Doruk videoyu durdur şurada.
Hırçın ayı.
Hayır o. Ah.
Anane.
Ah.
Anane Allah. Arkadaşlar.
Ah, tamam. Heh, arkadaşlar şimdi.
Dur.
Lan. Tam Doruk.
Ya.
Turbo Çaksli vs Kırbaç Kuyruk.
Kırbaç kuyruk. Hadi.
Bu efsane vekili. Şimdi Doruk dur.
Hayır, efsane değil ki.
Bunların karakter şöyle koyalım.
Boşver ya. Ayrısını şöyle
Atalım.
Tamamdır. Hadi yaparım.
Ama eşlerine göre koyalım.
Hadi Batu ya.
Tamam.
Video yapacak.
Heh, tamam.
Hadi.
Eşlerinde 2 1.
3, 2, 1.
Ah! Ama
Bunun hasarı 2 arkadaşlar. Yüzden 6 yapıyor. Canı 6. 3, 2, 1.
3 2 1. Ah! As. Ah! Kafasından danşak geçiyordu şöyle.
Hadi 3, 2, 1.
2.
Allah.
Ah,
Ah.
kafasından az kalsın danşak geçiyordu ama.
Hadi 3, 2, 1.
2 1. Hop.
Takıldı.
Hoppa. Hop. Hop. Ah, ah.
Hadi.
Ama vuramadım. Ben sana vuracağım. Ben sana vuracağım. Ah. Ah. Hoppa.
Arkadaşlar durun.
Hoppa. Ay. Timer, timer.
Hadi getir karakterini.
Hadi. Ah!
Yes!
Ya.
4 3 2 1.
Aynen aynen. 2 1. Ah!
3 2 2 2 1.
Ah! Ah!
Takıldı.
Huy.
Aya!
Hayır. Bunun canı kaç?
6.
Senin hasarın 4, 3, 2, 1.
2 1.
Yes! Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ay benim kanalımda Doruk, unuttun mu?
Turbo Chaxy'yi yendim. Ne olacak?
Arkadaşlar Turbo Çakslı gitti, Kırbaç Kuyruk kazandı. Şimdi
Turbo hayır. Kırbaç kuyruk dedim. Kırbaç kuyruk yendi.
sıradaki <laughs> Hırçın Ayı vs
Ana ne? Uçtu. <laughs> Arkadaşlar bakın şurada küçük bir tontiş var. Küçük tontiş. <laughs>
Burnout.
O kadar ana. Ve arkadaşlar Part 2'nin kazananı vs Burnout. Ben şu tontişi gösterelim.
Evet.
Ha, ama tontişi gösterince elim sığmıyor. 3, 2, 1.
3, 2.
Search.
Burnout kazanmadı ki, Hırçın Ayı kazanmıştı, hatırlamıyor musun?
Ben biliyorum.
Hadi.
Batu yaklaştır.
Tamam.
Uzak karakter diye uzaktan vurma.
Anla.
Hadi.
Dur.
Batu ne olacak?
Kaydı. Şöyle kaydı.
Hadi 3, 2, 1. Senin hasarın kaç?
4.
Benim canım 6. Tamam. Şöyle videoda göstereyim.
Tamam.
3.
3, 2.
Yaklaşma hemen de böyle.
Evet, hadi. Doruk benim Doruk hadi. 3, 2, 1. Hadi. Vurmak üzereydim.
Ya arkadaşlara de gösterelim dediğim an arkadaşlar gitti ya.
Yes!
Yes. Ve arkadaşlar şey gitti, Hırçın ayı gitti.
Arkadaşlar benim <laughs> Burnout'um kazandı.
Şimdi bir dahakinde ne yapacağız?
Ekran kıran vs.
Oy!
Beyaz öfke.
Oy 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 oy. Ve arkadaşlar efsaneler geldi.
Arkadaşlar geldi.
3, 2, 1.
Hadi 3, 2, 1.
Senin hasarın kaç?
5. <laughs> Hadi bay bay.
Arkadaşlar beyaz öfkem gitti.
Bir onun beyaz öfkesi gitti.
Şimdi bir dahaki turda Baseball vs Apple'lar yapacağız.
Hiper kilit. Şimdi hadi.
Hadi bir dahaki turda şu yamul. Sayamaz sayamaz.
Tamam hadi 3, 5, 3, 2, 1, 2.
Canım kaç? 5 senin. Hasarın kaç? 3, 2, 1.
Normal. S.
Senin hasarın kaç?
3,
Benim canım 5. Hadi 3, 2, 1.
2, 1.
Ah! Ah! Kafası oynamadın ama düzeldi ya. Neyse.
Hadi.
Senin canın kaç? 5 mi?
Hı.
Benim hasarım 4.
Hadi 3, 2, 1.
Ve arkadaşlar beyzbol kazandı.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey Burnout.
Şimdi arkadaşlar bir dahaki tur yapacağız.
Şimdi kırbaç kuyruk, burnout, baseball ve ekran kıran.
Yapacak bir dahaki tura.
Evet. Herkese merhaba, hoşçakalın ve bye bye stamina.